Ustam, Dilek Yavuz Peçeli. Usta, bir gün öyle canım yandı ki, onun için ondan gitmeye karar verdim. Sanki hissetti, öyle bir güldü ki, göremediğim yüzündeki gamzelerine takıldı gözlerim. O gün bugündür hayalimdeki o yüzü seyrederim. Bazen tepeden tırnağa severim, bazen çekip giderim.
Dance me to your beauty with a burning violin.
Bu sevda garip bir şey usta. Hem acıdan yavaş yavaş ölüyorum, hem sınırsız ölümüne seviyorum.
Dance me through the panic till I'm gathered safely in. Lift me like an olive branch and be my homeward dove.
Hem güneş tenine değiyor diye kıskanıyorum, hem kıskançlığımla sınanıyorum.
And dance me to the end of love.
Usta be, bir şey söyle.
Yeah, dance me to the end of love.
Yüreğim can değişine kurban oldu.
Let me see your beauty when the witness are gone.
Canım bakışlarında kayboldu. Öyle bir aşk sundu ki benliğime, giysem yanıyorum, çıkarsam donuyorum.
Let me feel you moving like they do in Babylon.
Uzansa yüzümü okşayacak rüzgar kadar yakınım.
Show me slowly what I only know, the limits of, and dance me to the end of love.
Ama yıldızlara dokunmak gibi imkansız. Sevdası ömrüme huzur veren kara yağızım.
Yeah, dance me to the end of love.
Gizli saklım, yürek sızım. Sen benim kimseye anlatamadığım en gizli sırrım.